Hocam iki senedir sizi takip ediyorum. on birinci sınıfta seksen beş yüz net arasında olmak çok güzel bir şey. Çok teşekkür ediyorum size demiş Berat Zeytun ve onu da birçok öğrenci beğenmiş. Şimdi bunun gibi çok fazla yorum var. Olumlu şekilde o güzel tayfamı canı gönülden alkışlıyorum. Bu bir. İkincisi, tabii bunun yanında çok fazla soru da var ve sorun da var. Mesela en yukarıda olan ve bir sorun olan Harun'un yazdığı yorum. Hocam hazırız bir şeyler yapmaya ama bu sınavlar kazası belası bir geçip biter inşallah. Çünkü çok yorucu ve sıkıcı bir hal aldı daha şimdiden benim açımdan diyor. Bu mevzuyu konuşacağız. Bir on birinci sınıf nasıl sıkılmadan o hedefe ulaşır biraz bunu konuşacağız. Ve bunu çok manidar bir yerde çekiyorum senin için. Şu anda Kars Sarıkamış'a gidiyorum. Oradaki şehitlerimizi anma etkinliğine davet edildim Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından. Oraya doğru gidiyoruz. Ve yirmi dört yirmi altı saatlik belki yirmi sekiz saatlik bir yola çıktık. yirmi sekiz saatlik bir tren yolculuğu mu? Aynen öyle. Vallahi öyle. Ben en son tren yolculuğumu şöyle hatırlıyorum. İşte Kırıkkale'den Kayseri'ye giderken o da maksimum beş altı saat, rötarla falan yedi saat olsun. Böyle sürüyordu. yirmi dört yirmi altı saat nedir değil mi? Bakın insan önce bir duruyor. Çok uzun bir süre. Bir on birinci sınıf önce şunu diyor değil mi? Hocam şu an burada işte bu Haziran'a kadar beş ayımız falan var. Tamam. Bir on iki ay daha var. on yedi koca ay var. on yedi ay. Şimdi önce bir insan motive oluyor. Of ne kadar çok şey yapılır. Trenle bağlantı kurayım. Ne kadar çok manzara göreceğim. Ne kadar güzel şehirler görebilirim. Ne kadar güzel şeyler. Hatta bazı yerlerde molalar vererek işte yemekler falan. Bak ne kadar güzel şeyler geliyor değil mi? Ama ikinci sırada arkadan hemen ne geliyor? Ama saatlerce oturacağım. Sonuçta bir koltuk var burada. Belim ağrıyacak. Evet yataklı vagonlar falan bir şey var ama sonuçta bir oda yani. Küçücük bir oda. Çok da böyle büyük bir şey değil burası. Bak ikisi de yaşanacak. Ben kendimle alakalı kısmı da paylaşayım. Öğrencilerim de teknik olarak yaptıklarımı da anlatayım. Birincisi, benim bu yolu zihnimde önce bir kabullenmem gerekiyor. Hocam yirmi altı saat çok uzun falan, geç bunu. Kolay olacağını kim söyledi bu yolculuğun? Yani sınav sürecinin kolay olacağını kim söyledi? En başta şunu kabul ediyorum. Bu süreç zor olacak. Bitti. Bu bir. Bunu önce bir kabul edelim mi? Yaz bunu kağıtlara, kalemlere, sağa sola yaz lütfen. Kalemlere nasıl yazacaksın? Yaz işte sağa. Bir kabullen. İki, bu yolculuğu keyifli hale getirecek argümanlar topla. Mesela ben burada neyi keyifli hale getirebilirim? Mesela şu an bir video çekmek benim için keyifli. Bir anda işte bir bardak çay ya. Şimdi evde olsam şimdi on bardak çay içebilirim arka arkaya. Tüm gün evde olsam ki öyle bir anım çok olmuyor ama diyelim ki öyle. Ya burada bir bardak çayı görünce insan mutlu oluyor. Dışarıdan hemen çay alıp geliyorsun. İşte bir yerde durup bir nefes almak, derin bir nefes almak bak seni mutlu ediyor. Ama evde zaten bunların hepsini yapabilirsin değil mi? İşte burayı bir yaşam alanı haline getirmek çok güzel.
Bir kitap almak. Hatta bir dahakine, bir dahakine gelirsem yanıma belki filtre kahve yapacağım, işte araçlarımı da getiririm vesaire, birçok şey daha getiririm. Daha da keyifli hale getiririm. Seminerlere de öyle gidiyorum biliyor musun? Ufacık bir uçak yolculuğu gibi görünse de bazen rötarlar falan. Daha mesela geçen gün işte tam bineceğiz uçağa, iki buçuk üç saate yakın bir rötar yedik. Herkes nasıl sinirli ama işte uçakta kavga edecekler, birbirlerine kızıyorlar, muhurdu, işte mırıldanmalar falan. Yahu geç, takılma bu kadar. Bu kadar takılma, değiştiremediğin şeye takılma. Yani baştan bir kabul, ikinci sırada da eğlenceli hale getirmek, inanın çok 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 güzel bir motivasyon katıyor. Üçüncü sırada arka plandaki amacı hatırlatın kendinize. Mesela ben bunu nasıl yapıyorum biliyor musun? Mesela diyelim ki şu anda otururken belim ağrıdı, biraz sıkılmaya başladım. Amacımı bir anda yamacıma alacak o şeyleri, argümanları hemen yanı başıma getiriyorum. Mesela Spotify'da e, dinlediğim müzikler var. Apple'da podcast'ı dinlediğim şeyler, podcast'ler var işte başka yerlerde. Bak argümanlar arka arkaya. Ama her zaman insan müzik dinleyemiyor ki. Bunu ben de biliyorum. Bazen de bir şeyler okuyorum. Bazen tabletim yanımda aklıma çok güzel gelen şeyleri teker teker yazıyorum. Aslında o yazdıklarım beni diri tutuyor ve en arka planda beni hayata bağlayan duygusal motivasyon araçlarımı kendime hatırlatıyorum. Bu sayede yolculuk bir anlam kazanıyor. Bak üç tane şey saydım sana. Bu üç tane şeyi yapınca gene teknik bir şeyler kalıyor. Teknik şeyler ne biliyor musun? Şu. Öğrenciye dönelim mi şimdi? Bak şu anda on bin sınıfta olan bütün öğrencilerim ister yüz oynasın, isterse yirmi bin oynasın fark etmiyor. Hayali neyse o da onun derecesidir. Haftada bir gün dinlendiriyorum onu. Haftada bir gün dinlenmek zorunda. Ama hocamla alakalı kurduğun cümleyi duymak istemiyorum. Duymak istemiyorum. Sen bir insansın. Daha şimdiden bu kadar yorulursan kimdi o? Harun muydu? Harun bak iki yüz yirmi iki beğeni almış. Belki şu an üç yüze yaklaştı bilmiyorum. Ama yahu sen şimdiden bu kadar kendini yorarsan biz seni on ikide nasıl diri tutacağız? on birde erken başladığı için yoruluyor bunlar. Sözü tam bir fiyaskodur. on birde erken başlayanlar çok iyi yerlere getirirler. yüz netleri, seksen beş netleri gören arkadaşlarımız var. Ama iyi dinlene dinlene gelirler. Haftanın bir gün dinlen. Çünkü dinlenme yerini bilen bir beyin çalışmaktan gocunmaz. Bak bu haftada bir gün. İkincisi ne biliyor musun? Dinlenme saatlerini bilecek gün içinde. Hadi bakalım. Hocam işte bugün toplam sekiz saat çalışmam gerekiyor. Değil. Hayır, ben akşam yediye kadar çalışırım hocam. Ben akşam dokuza kadar çalışırım ama dokuz ile on bir arasında kimseye vermem. O iki saat benimdir. Orada işte otururum, çayımı içerim, kahvemi içerim, filmimi izlerim, dizimi izlerim, yürüyüşe çıkarım vesaire vesaire. Bak kodlamaya başla bunları lütfen. Bir on birinci sınıfsın mesela değil mi? Sabahını kahve içerek mi uyanmak istiyorsun yoksa güzel bir yürüyüş yaparak mı? Ya bunları kodladığında gün içindeki dinlenme saatlerin bile seni motive edecektir. Sana yemin ediyorum bak bunlar benim yıllardır uyguladığım şeyler. O yüzden bunu büyük bir kararlılıkla söylüyorum. Bir haftadaki bir gün dinlenme, bir de gün içindeki dinlenmeler. Yani beyni buna göre şartlandırıyoruz. Bak bu bilimsel altyapısı olan şeyler bunlar. Uykuyla alakalı bile git en bilimsel şeyleri oku lütfen. Karşına ne çıkacaktır biliyor musun? Uyku saatinizi düzenli, yani belirli saatler aralığına yerleştirin çıkacaktır. Bunu görebilirsin. Kaynakta verebilirim istersen. Üçüncüsü, Çok kafa karışıyor değil mi? Hocam T Y T mi kasmalı, A Y T mi kasmalı, şöyle mi? Bir şeylere başlangıç aşamasındaysan bir tavsiyede bulunayım mı? Hatta on beş tatil için bulunayım. Bırak seviyeler tamam, onları yine yapacağım. İnşallah yapmaya gayret edeceğim. Ama şunu söyleyeyim mi? Şu anda en çok neyden keyif alacaksan ders anlamında lütfen onunla başla. Tam bir fizik aşığısın ya, lütfen fizikle başla. Tam bir edebiyat aşığısın ya, lütfen edebiyatla başla. Bakın bir şeylerin başlangıcı bir anda yirmi dört saatlik bir tren yolculuğuyla başlamaz. Öncesinde trene bir binmek <laughs> lazım. Bu tren nasıl bir şey? Ben bir anda pat diye de hani direkt hani başlangıç seviyesi Doğu Ekspresi olmaz yani değil mi? Burada başka bir şey seçmem lazım. Hani pat diye gidip piyasanın en zor kaynağını buldum mu öğrenmem gerekiyormuş. Hocam öyle söyledi değil. İnsanız, önden bir motive olmamız gerekiyor bizim. O yüzden birazcık şunu başarmamız lazım. Yani ben önce neyle başlayayım? Coğrafya mı? Tamam. Türkçe mi? Tamam. bir on bir. En önemli yapacağı şey ne peki? Matematik. Sayısalcı ve eşit ağırlıkçı tayfam için söylüyorum bunu. Eğer sayısal eşit ağırlıkçı tayfamdansan, tayfamdan isen <laughs> en önemli şey matematik biliyor musun? En önemlisi. Geç diğer hepsini geç. Hiçbir şey yapmak istemiyorsun. Matematik çalış. Hocam günde üç matematik çalış. O matematik on beşleri, yirmileri aşarsa, hele hele şu yirmi beşleri bir aşarsa var ya, of, asla sınavdan korkma. Gidip şu an coğrafya kasıyorum hocam. Bak başlangıç için coğrafya çalışabilirsin dedim. Ama bu aylarca coğrafya çalış anlamına gelmiyor. Bazılarınız bu hatayı yapacak. sekiz tane paragraf kitabı bitirdim. Sana kim de sekiz tane paragraf kitabı bitir diye on birinci sınıfta. Yapma bunu. Gerek yok buna. Dur, sakin ol. Senin şu an ana vazifen önce şu matematiği çok iyi noktalara getirmek. Bazen içinden çıkamadığınız fizik konuları bile aslında matematik yüzünden. Bak yolculuk keyiflenecekti. Matematiği şey gibi düşün. Bu koltuk gibi düşün. Bu koltuk olmazsa matematik yani. Matematik yok yani. İçeri koltuk koymayı unutmuşlar. Nasıl ya? Bağdaş mı kuracağız yere? Bağdaş kurarak burada ne kadar gidebilirim ben? Ya da işte yataklı vagon ama şey, yatak şey değil. Böyle singerli değil, işte dümdüz demir. Bak matematik olmaması biraz bunun gibi. Bak yol bir anda keyifsizleşiyor. Bir şekilde buna da alışır değil mi insan? Ya ne yapalım? Ya mecbur öyle uyuyacağım derim ama kaç saat uyuyabilirim? Ne kadar saat verimli uyuyabilirim sence? Hiç düşündün mü bunları? Bak nasıl metaforlar kullanıyorum. Dikkatin iyice otursun diye tayfam. İyice otursun diye. Çünkü seni çok iyi görmek istiyorum. Seni çok çok donanımlı görmek istiyorum. on bir yazı geldiğinde, yani on ikiye geçerken, yani on iki olmadan hocam öyle bir çalıştım ki tam dediğin gibi. Birçok şey kafama takmadım. Sadece çalıştım. Bunu duymak istiyorum senden. Anlaştık mı? Hiç sıkılmadan çalışmak istiyorsan ne olur bu dediklerime dikkat et. Bunları şöyle yavaş yavaş rayına oturtmaya çalış. Önümüzdeki hafta videoda daha farklı bir içerikle karşında olacağım. Ve şu an on bir olsaydım serilerini mutlaka izle. Niye bu arkadaşlar mezuna kalmışlar? Niye eşit ağırlık mı sayısal mı? Bunların oluşumundan sorgula. İlerleyen haftalarda yeni örnekler de gelecek senin için. Kendine çok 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 iyi bak ve videolardaki beğenileri, yorumları arttır. Algoritmalarda bizim bunu görmeye ihtiyacımız var. Çünkü YouTube artık biliyorsun bir dakikalık shortslarla, TikTok gibi videolarla, Instagram videolarla çok şey yapıyor. Artık bizim de şu beğenileri, yorumları fazla fazla görmeye ihtiyacımız var. Kanalın daha iyi yerlere gelmesi için. Kendine çok çok iyi bak. Görüşmek üzere tayfam. Güle güle, güle güle, güle güle.
Ben de biraz daha şöyle yolu izleyeyim. <laughs> Yozgat'tayız galiba şu an. Çok da bir şey yokmuş, evet. <laughs> Yozgat tayfa kızmasın. Kırıkkale'ye geçtik sonra Yozgat. Neyse. <laughs> Görüşmek üzere. Güle güle. Allah'ım video nerede? Yapma. Ha tamam. Sadece şeyden gitmiş. Biraz da şuradan göstereyim o zaman. <laughs>